Hadi Allah nasıl getirsin. Ne? Gel böyle konuşalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani şöyle çek. Bak oradan, bak bizim bu dükkanı oradan, şu oradan bizim bu motor yerinden başla. O bir yerden böyle buraları çek. Burayı da lan bu dükkanı ben atarken bak.
Bu yıllardan beri cam göz. Güvercinler onun arabasına alışmış. Adamı görmeye alışmış. Onu görür görmez bütün hayvanlar geliyor. Adana'nın cam göz. Herkes tanır burayı. Şurası, şurası onlara ait. Adamın arabasını gördü güvercinler toplanmaya başladı. Her gün düzenli bir şekilde sabahları önce bu hayvanları yemliyor, sonra işine bakıyor.
Bak böyle böyle çekelim. Komple karşıyı da çek. Şu ağaçların orayı böyle çek.
Yok. Senin meseleyi anlattım anlattım. Şimdi sen dinlersin.
Hı? Sabah seyrettim ben yemledikten sonra her gün sabahları adam, hayvanlar bunu beklerler sabah namazından sonra. Arabasını bekliyor. Arabasından tanıyor hayvanlar. Ya diyeceksin kuşların beyni yok. Hayvan seziyor, biliyor. Demin seyrettim, arabası geldi. Hayvanlar toplanmaya başladı. Size de çektim. Ondan sonra buğdayı dağıtmaya başladı. Duasını yaptı. Bu Adana'nın meşhur cam göz diyorlar ya orası. Bak. Hayvan hayvanken dostunu düşmanını seziyor. Bu bölgede komple bu hayvanların hepsi bekliyorlar yani sabah namazından sonra beklerler. Adamın yolunu gözlüyorlar. Arabası gelir gelmez toplanıyorlar. Bakın hala geliyorlar hayvanlar, bakın.